Köpektir yani. Yani belli zaten köpek oldu. Kedi mi lan? Kedi abi, kedi. Evet. Bir tane kedi. Allah Allah geçti. Evet, bir tane kedi iskelet bir kediye meydan okuyor. Gerçek bir kediymiş gibi ya. Nasıl kaçıyor bak bak. <laughs> Oğlum bir şey diyeyim mi? Tuvalete giderken karanlıkta ötse ben de kaçarım abi. Yalan değil. Şuna bak, gözler kıpkırmızı. Evet, bir sonraki kedi. Ay ne kadar çok tatlı. Ya ben bunları kıyamıyorum ya. Ay ay al al al. İki ayağını sana. <laughs> Bak oyuncuya bak. Yani oyuncuya iyi bakın. Ona vuracakmış gibi yapıyor. Vurmuyor, böyle yapıyor. Aferin lan kedi sana. Dostunu yarı yolda bırakmıyor. Ama o kedi de ağır başlıymış kardeş. Oğlum ne yapıyorsun ya? Kendine oyun bulamamış galiba. Kendi kendine oyun yaratıyor. Oğlum sen yapıyorsun onu.
Yok.
Aferin lan kedi. Aferin sana. Evet. İşte boşuna demiyorlar. Akıllı ama zeki zeki değil. Oğlum çok sert bakıyor ha. Ya böyle <laughs> kovasıyla.
Uşaklar kalbasıyla uşaklar.
Küçük bir bebek gibi şeker veriyorsun. Bak ağlıyor. <laughs> Allah Allah. <laughs> Şey değil mi? Çok sevimliler ya.
Aa, ne kadar çok tatlısın sen.
Oha. Oğlum makarna yiyen bir kedi gördünüz mü? Evet, görmediniz. İlk defa bu videoda görüyorsunuz. Makarna yiyor ya. Bak tekrar açtım. <laughs> Yavru bir kedisiydi ya. İşte abi. Yani çok tatlılar abi. Bak size bir tane söz söylüyorum arkadaşlar. 10 tane arkadaşım olacağına
Bir tane hayvanım olsun daha iyi.
Son noktadır kardeş. Hadi görüşürüz. Yani eve gittim sandınız değil mi? <laughs> Evet, yarışmacı.
Yarışmacı yarışına neydi lan o?
Evet, Oğuzhan yarışa hazırlanıyor. Evet, mükemmel bir atlayış. Al sana tokat iyisin. Şamalı iyi. Ya en üstteki kedi mi ya? <laughs> Bir şey diyeyim mi? Uyuyordu, uyuyordu, ondan kaydı. <laughs> Hiç güleceğim yoktu, yemin ediyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Tam yuvasına oturdu kanka. Tam yuvasına oturdu kardeş. Merak etme. Evet. He, bak konuşacaklar ha. Mahalle kavgasındalar şu anda onlar. Sen kimsin diyor, bana artistik yapıyorsun diyor. Evet. Ay ay ay. Git lan bak arkadaşım çağırayım diyor. Ha.
Ne vuruyor? Ay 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 yapıyor. Ay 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 yapıyor.
Evet. Kazanan siyah kedi. Davut, Davut. Talha. Tolon mu diyor? Ne diyorsun?
Kedi ya.
Talha. Talha diyor. <laughs> Oğlum şuna bir bak, tekrar açıyorum, izleyin. Abi bir hayvan titrer mi ya? Oyunculuk çok süper yani. Bir şey diyeyim mi? Bu oyuncu oyuncu değil abi. Gerçekten yapıyor bunu. Harbi çok iyi ya. <laughs> Helal olsun. Bir beceri. Ne yaptı fare mi? Anla. Fare yakala. Anla. Ona. Kızın kucağına düştü. Tekrar açıyorum. <laughs> Kızın kucağına düştü lan. Resmen kızın kucağına düştü. Evet. Tombik sen nasıl atlayacaksın? Atla bakalım. Dondun, ne oldu? Ha, devirdin. Abi çünkü o bünyeyle bir insan atlayamaz. Ay nasıl masum bak ya. Aa bak bunu görmüştüm TikTok'ta. Kedi de aynısını yapacak. Bak sıra sende. Yapam anlam be. Ama var erkekten daha hızlı yaptı. Bir saniyeyle. Yok. Çat çat. Çat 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 çat. Kung fu gibi. <laughs> Hiç tahmin bile edemiyorum. Çekecek galiba. <laughs> Nefes alamadı hayvan ya. Ay ne kadar çok tatlı bunlar ya. Bir şey değil. Anla oğlum kedi uçtu mu lan? Abi nasıl uçtun oradan sen ya? Bak. Bunların yoksa gizli bir kanadı mı var? He. Evet, bir göbeğinde kırmızı bir işaret. Ama şu beyazlı idolüm oldu ya. Şunun duruşa bak. Kırmızı noktama dokunma lan. Vum, bak. Bakın arkadaşlar bir şey söyleyeyim size. Yani kaykay süren bir kedi gördünüz mü? İşte tam adresindesin. Apo Juan kanalındasın ve şu noktadan sonra izliyorsun. Kaykay süren bir kedi. Evet arkadaşlar. Abi. Oğlan bile korktu ha. Sesi değişti oğlanın. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Sövüyor mu kediye ya? Tekrar açıyorum, iyi seyir. Abi bunlar bu pusu. Bu kediler çok pusu kuruyor. İyi seyret. Bak bak. Avına yaklaşıyor. Nasıl dövsem ki diye düşünüyor önce. Aa. <laughs> Aa. Puh.
Evet sayın seyirciler. Korkan bir köpek gördünüz mü ya? İnsandan korkuyor ya. Ha. Hayırdır kardeş, kime selam vermeden geçiyorsun? Hey,
Iyisin vallahi billahi.
Evet. Evet. Evet, son noktasına hazırlanıyor. Önce bir kokulaşıyorlar. Ya nasıl söylesem? Ya kedileri bana sorun ya. Bana sorun. Bana sorun. Bacımsın bu saatten sonra. Başını gör işini. Hadi Allah'a ısmarladık. Şükür selam aleyküm. Evet, bir köpekle kedinin avını izliyorsun. Aa, kedi bir böbürlendiyse tamam. Ya dayak yiyecek ya da dövecek. <laughs> Bak dokunuyor bir de, ayağına dokunuyor. Şşt. Seni birazdan döveceğim. <laughs> Biz de bir şey yapacak diye izliyoruz ya. Allah'ım ya. İki tokat vurdu tamam. Ne yiyorsun kedi? Lastik. Uf. <laughs> Var ya, idolüm bu oldu ya. Yemin ediyorum idolüm bu oldu ya. Ağzını bir daha aç. Bir şey söyleyeyim bak, şu gerçek, çok ciddi konuşuyorum.
Şu kedilerde bir mırıldanma var abi. Diye bir ses geliyor. Onu profesörler dahi bulamamışlar arkadaşlar. Bu bir gerçek. Bunu yazın kenara. İsterseniz araştırabilirsiniz. Bu kedinin nereden geldi, bu sesi nereden çıkardın? Profesörler dahi bulamamışlar.
Nasıl bakış lan o öyle? Kedinin bakışa bak. Bak bak bak. <laughs> Sanki dürbünle izliyormuş gibi. Ne yapıyorsunuz lan orada? Abone oldunuz mu lan? Abone olmadıysanız abone olun lan. Aa, kalp yapıyor. Vallahi kalp yaptı. Aa, vallahi kalp yaptı. Abone olmadıysanız abone olun. Abone, abone, abone. Evet, tekrardan izliyoruz. Bir köpekle bir kedinin bağırması. Kavgası yani. Oğlum nasıl tokat vurdu lan öyle ya. Puh, şırak diye vurdu la. Bak. Of, burnu kanamıştır. Kesin o, kesin yani. Nokta, nokta atışı kesin. <laughs> Abi şerefsizim korktum ha. Bir anda üstüme geldi sandım ha. Sizde de oluyor mu? Sanki bir şey gelmeyecekmiş gibi bir anda atlıyor ya. Abi tek vallahi korktum ya, yemin ediyorum. Bir insan böyle mi korkar bir hayvandan? Ay nasıl da korkuyorum. Bak en tatlı hayvan budur yani kediler arasında. <laughs> Yaralttın şerefsiz kedi beni. <laughs> Hayvan ağzını osuruyor. Kedinin hayvan ağzını osuruyor ya. Bak. <laughs> Bir de üşenmiyor oturuyor ya. <laughs> Kedinin bakışa bak. Son videomuzda da güldük ya. Neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoları beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu videoda beğenmediyseniz beğenmeyin. Çıkın kanaldan. Beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım sevmişsinizdir. Arkadaşlar kusura bakmayın biraz rahatsızım. Ondan ötürü daha da çok eğlenceli olamadım.
Gırgır şamata yapamadım, özür dileyim arkadaşlar.
Kendinize cici bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Öpüyorum.
Ya. Ya.